Arka geldi.
Kuvvet işareti.
Helal kadar.
Şöyle.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Tekmili birden. Helal olsun.
Görevin daha bitmedi.
<laughs> Ben siz yapamadım.
Bedo kurt. <laughs> Lan Bedo. Aa Bedo. Aleykümselam. City dolanacak. City dolanacak. Oraya gelecek. Orada, orada.
Buldum seni.
Sen ne yapıyorsun manyak herif?
Oğlum işinden geçtim lan. Baksana.
Kardeşim gelemedim.
Sobe. İş kafada bitiyor.
Ah! Cypher'da o.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu da arkaydı, bu da arkaydı. Buralarda.
Ucuzcu.
Aferin.
Hadi duvardan
Tam kafadan. İş kafada bitiyor.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
Bir arka.
Kimin?
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Üü.
yüz otuz vurdum.
Kim daha
Bir düşman kaldı.
Hop. Sen nereye?
Girmiş.
Smoke içi. O da canaz.
Bir düşman kaldı.
Beyler ayın yirmi dokuzunda buluşuyorsak ben yirmi sekizinde yola çıkacağım. <laughs> Yok kay yoksa kaybolurum ha.
Vardır vardır.
Bir düşman kaldı.
Burası. Yavaş.
Bekle bekle.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Helal be.
Ne koymuş gibi biliyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Oğlum makine miyim ne ama? <laughs>
A'ya dönüyor.
Bir düşman kaldı.
B arkası son B, B site, son B site. Kesin.
Selamun aleyküm. Dön dön kanka.
Window girer ha adam.
İkisi düştü.
Var mı double'a bak?
Bir daha var burada.
Var double girdi.
O da öldü lan.
Helal sana be.
Biri B'de ya.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Double door'u kaldırdı kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne yapıyorsun lan amına?
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Armor yok.
Neredeydi? Short'taydı.
Bir düşman kaldı.
İşte seni küçük sıçan.
Büyü yap.
Çıkar mı orospu çocuğu? Atmasın mı?
Dikkat dikkat. Acıdı mı?
Helal.
Oynayalım mı? Gel birlikte oynayalım.
Hadi yürü.
Kanka.
İyi.
Aptal kör adam vuramıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal, diğeri de oradaydı.
Sen mi beni geçeceksin?
Helal. Güzel güzel. dört round fazla elo düşürmez.
Gelmesi lazım onun için Samet. O ismin gelmesi lazım.
İşte onu diyorum ama.
Bak ben bugün koşa koşa geldim. Terledim.
Kadir abi önümüzde.
B geldiler beyler. Pencere var. Pencereye bak Bedo.
Spike düştü.
Spike düştü abi. Bir tane daha var Kadir abi.
Kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Pencere pencere.
Flash'ım var.
Tertemiz.
Attım attım. Çok iyi.
Kendi vurup kendine helal diyor ama.
Lan Magni. Kime hesaptan çaldın ha.
<laughs>
Kadir abi kendi vurduğuna inanmadım.
Kanka, Spectre ile sıkıyorum ya.
Çaldı büyük ihtimal.
Bedo vuruyor sanıyorum.
yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yüz yirmi altı.
Simba?
Lan
Ne yapıyorsun kız?
Simba Simba sen kedi sana tepki mi verecek Simba Simba?
Ya
Veriyor oğlum, miyavlıyor işte. Duymuyorsunuz mu?
Yürü git.
E, duymuyorsunuz mu? Bak şimdi. No, Simba?
Anana
Ha bak.
Ananı falan diyormuş gibi.
Ne oldu?
Ne?
Fazla kalk.
Ne oluyor oğlum?
Sova da burada.
Bir düşman kaldı.
Sova da burada.
Ne yapıyorsun ya?
Sniper aldı sadece.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bak şimdi konuş.
Ultini bas.
Neredeler lan?
Aa hepsi burada, hepsi burada. Ben niye mal oldum oğlum? Bu kim? <laughs> Phoenix kim? <laughs> O kadar. Aa, bombayı çözecekler.
Bir düşman kaldı.
Neden ben amına koyayım, en arkadayım ya.
Oğlum niye geç gitti öyle?